Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşfoldu. Bu gece ölümünü hissettim, kıskanç gözlerimi affettim, ciğerini çektim. Anasını amı. Bu ne lan? Bu değil amına koyayım, bug'a girdi silah.
GPS kodu tekrar alabilir miyim?
Kişiler etkisiz halde. Acun iyi misin?
Bana vurdun.
Suya atladı diye gördüm.
Taser vurdun. Ah.
Taser atmadım lan ben sana manyak.
Taser attın.
Vuruldu herhalde. Allah'a emanetsiniz.
T1 konuşuyor, ateş altındayız. Bölgeden uzaklaştık biraz.
Çiftliğin arka tarafında bina üzerinde bize sıkıyorlar bilginize.
Hemen sniper kullanmayı istiyorum. Bizim devlete lütfen dikkatli olun.
Bir kişi düştü, biri düştü.
Herkes dikkatli olsun arkadaşlar. Birbirinizi koruyun.
Arkasına koşan biri var. Şu an bulunduğumuz evin arkasında.
Kişi öldürüldü, kişi öldürüldü.
Eğer altımızdaki ev civarında adamlar var, dikkat edin.
Şahsın biri vuruldu. Air birimi alçak irtifada sandalyelerin olduğu bölgeyi tara hemen.
Anlaşıldı, Air bir tarama gerçekleştiriyor.
Lan bu da amına...
Bizden mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geleni attım. Geleni, iyi misin oğlum? İyiyim. Amına koyayım, filik attım adama, o kadar korkuttu ki beni. <laughs> Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok. Duyuyorsun değil mi beni?
Duyuyorum.
Araba kalacak burada. Hanımefendi, ben Los Santos Polis Departmanı'ndan rozetimi gösteriyorum size. Korkmuyorsunuz da, evet. Onu öyle hareketi yapma. O elini alırım senin var ya. İn lan arabadan aşağı. Ananı sikeyim.
Amına kodumun çocuğu acıyor mu?
Yanıyor, yanıyor.
Polise kafa atacaksın ha?
Ha, amına kodumun piçi.
Aman evladım.
Air 1'in ateş var mı?
Air 1 ateş var. İfaya koruyun arkadaşlar. Air 1 koruyun.
Air 1 kişilerin arka tarafına geçiyor.
Anasının amı.
Kıdemli Çavuş Tarkanoğlu'ndan Çavuş Boza, durumun ne?
Kişi de
İlgileniyorum.
İçeriden bir motorlu çıktı. Dikkat edin, arkanızdan dolaşabilir arkadaşlar.
Air birimi takip ediyor motoru.
Bir kişi vuruldu.
Motorlu düştü. Diğeri de düştü. Aman okuyayım şimdi Big Bang yiyeceğiz ya. Aa! Aa! Bacağım.
Kal olduğun yerde.
Amına koyayım ya. Aa, bacağım. Amına koyduklarım sizi. Ah.
Senin de ya. Meraklıyım, çocuk gibi bir doyamadın ya. Bir kusayım senin üstüne de şimdi bir gör. Tam yeter.
Allah pardon, direksiyon takılı kaldı çavuş da. Niye bağırıyorsun ki bana? Ama çok örükleme sakın ha üstüme bak. Üniformalar.
Sır bakayım.
Bir tetiğe basman yok mu çavuş böyle?
Ha ne? Bir daha söyle çavuş.
Allah!
Aa!
Çavuş bir daha söyle.
Çavuş şunu bir arkaya bir kıstırmadık mı?
Amına kodumun seni.
Aa!
Oğlum sen var mısın lan? Ben var ya bunu tutukladım ha.
Gel bakayım buraya. Aha.
Dur dur. Ne yapıyorsun? Çavuş,
Çavuş götür götür bizim mahzene götür bunu.
Çavuş.
Oğlum sikim de aklı başına gelsin.
Çavuş dur çavuş.
Senin amına kodum seni ha.
Tam 91 sik işlemleri için tarlaya kod 3 şeklinde intikal ediyor.
Kan.
Çavuş neler diyorsun?
Mustang olması lazım. Onunla yetişemeyiz ki arabaya. O ver 10-23 departman.
Tamam. Bir edim 88 10 23 departman.
Ananı
Sallamayın, ben devam edemem yoksa.
Öndeki motor 30'da giderken yanına yaklaşıyorsunuz. Ananı!
Fazla vurmasaydınız.
Çavuş vallahi ben de nasıl
Eğitim hayatı, evet.
Bir taşla iki.
Ah! Ah! Ananı! Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Of of.
Onu öyle eze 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 küçük küçük.
Hemen siz şey biliyorsunuz mu?
Ben yemek yapamıyorum galiba ya.
Florida'da bunları çok yapıyorlar.
Bizde şey var. Kaya mıydı, bulut muydu? Yılana böyle tiki var.
Aa.
Kaya.
Kaya değil mi?
Kimdi o?
Evet.
Yılana tiki var böyle. Yılan pıst yapıyor. Böyle bir 5 dakika ortadan kayboluyor adam.
Aa takıl.
Teğmen.
Çavuş kapat.
Gözümden yaş geldi.
Ağzını kapat be.
Gözümden yaş geldi.
Aracı motorunu durdurup sağa çekelim.
Tamam, devam böyle. Çok yaklaşmayalım. Ah! Dur dur dur. <laughs> Çavuş iyi misin?
Yüzüyorum, iyiyim.
<laughs> Geliyor. Yardım edeyim.
Efendim, yardıma ihtiyaç var mı?
Oğlum sus.
Çıkacak bir yer bulsanız yeter.
<laughs> Çavuş anlaş.
Neler yapıyorsunuz kağanbozok?
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin bana?
Hoş geldin derdim bu arada.
Girdim say o zaman.
Ödeyemeyeceğim cezalar kes bana çavuş.
Ne?
He sen oğlum ne?
Sarı.
Efendim. Efendim. <clears throat> Efendim.
Sarı.
Efendim söyle.
Niyet ettim. Allah rızası için gusül abdesti almaya. Amin. Bakıyorlar.